B A, F G ve D E birbirine paralel olduğundan C noktasından geçecek şekilde yeni bir paralel doğru çizeriz. Paralel doğrular arasında kalan açıların toplamı yüz seksen derece olduğundan şuradaki açı altmış derece, burası yüz elli derece, yüz seksen olacağı için burası da otuz derece olur. Şuranın tümü yüz seksen derece olacağı için altmış derece, otuz derece, o zaman burası doksan derece olur. Soruda bize F C D açısının D C B açısının iki katı olduğu verildiğinden x'i iki x olarak paylaştırırız. X artı iki x eşittir doksan derece. Buradan x eşittir otuz derece bulunur. X otuz derece olduğundan iki x altmış derecedir. otuz derece artı altmış derece doksan derece ve paralel doğrular arasındaki açıların toplamı yüz seksen derece olacağından burası doksan derece bulunur. Yani cevap A şıkkı.